Diyorum Gönül'ün ne yazdığını çok merak ediyorum ya.
Oğlum ara sor o zaman.
Sordum. Söylemedi ki.
Bilsen ne olacak?
Ya abi demin söyledim ya sana ya benim yapabileceğim bir şey varsa niye yapmayayım? Yani Gönül'ün mutluluğu için ben her şeyi yapmaya hazırım Haluk.
O zaman bol bol para kazan. Bir kadın başka ne isteyebilir ki?
Yok abi ben bir şekilde öğreneceğim bunu. Ben nasıl öğreneceğimi de gayet iyi biliyorum. Bir dakika.
Ne yapıyorsun lan?
Hüseyin'i arıyorum. Alo Hüseyin, benim benim Tuna. Biliyorum biliyorum. Dinle bir dakika, dur dinle bir dakika. Şimdi yanında değiller değil mi? Güzel. Şimdi bizim kızların yazdığı dilekler var ya, onları gömdüğü yerden çıkartıp getireceksin bana. Evet. Ya biliyorum. Allah Allah. Tamam sen ben ne diyorsam onu yap. Ya ben merak ediyorum Gönül'ün ne yazdığını. Vallahi çok merak ediyorum. Ya sen hepsini getir Hüseyin, hepsini getir. Ben Gönül'ün yazısından bilirim onu, hangisi olduğunu seçer ayırırım yani. Tamam. Ya Allah Allah, tabii ki avantını alacaksın ya, merak etme. Yakup'un kahvede buluşuruz. Tamam geliyoruz, hadi bay bay. Geliyoruz geliyoruz. Haluk kalk gidiyoruz abi. Hadi daha gelmezler nasıl olsa hadi.
Ya otur oturduğun yerde hiçbir yere gitmiyorum ben.
Ya aşk olsun Haluk ne olursun ya. Rica ediyorum benim için bak. Ya arkadaş arkadaşa böyle bir şey yapmazsa kime yapar ne olursun ya. Bak, bak sen benden bir şey istesen yemin ediyorum Fizan'a kadar giderim. Ya Haluk ne olursun ya.
Ya hiçbir yere gitmiyorum oğlum ben.
Ya Allah aşkına ne olursun kalk gidelim ya. Yalvarıyorum hadi. Hadi Haluk ne olursun. Haluk Allah aşkına ya. Ne olur ya. Hadi Haluk. Hadi hadi Allah aşkına ya.
Nerede kaldı bunlar?
Yoldalar Haluk. Şimdi gelirler. Şimdi gelirler. Ha ha ha. Hüseyin.
Selamun aleyküm.
<laughs> Getirdin mi Hüseyin?
Aleykümselam.
Getirdim Zerro Bey.
Aslanım benim. Bak burada hepsi burada. Ay bu değil. Yok bu da değil.
Ana bu Meltem'in yazısı mı? Evet.
Haluk sen bana meraklı diyorsun. Sen benden daha meraklı çıktın ha. Oku oku korkma oku.
Allah'ım kocam yakalandığı bu amansız hastalıktan kurtulsun. En yakın zamanda şifa bulsun.
İyi günler, iyi akşamlar, günaydın ya da o anın gerektirdiği neyse söylemezsen senle konuşmayacağım Haluk.
İyi tamam, iyi akşamlar. Hadi sonuçları söyle.
Aman yok bir şey, gayet iyiyiz, ikimiz de iyiyiz. Allah Allah.
Oh Allah'ım nihayet oh oh.
Ay Haluk bıraksana şunu, açım, hadi gel.
Şuna bir bakayım.
Ya sen ona bakacaksın da ne anlayacaksın, doktor musun sen? Orada yazanlardan ne anlayacaksın? Ben gösterdim işte doktora, ikimiz de gayet sağlıklıymışız, turp gibiymişiz.
Bana yalan söyledi.
Ne oldu Haluk abi?
Yok bir şey.
Heh, işte Gönül'ünki. Bak bak bak. Bak Haluk bak ne yazmış. İnşallah Orçun Tuna'yı çok sever. Bir an önce araları düzelir.
Orçun'la aranız mı bozuk Tuna Bey?
Düzelir, düzelir, düzelecek. Yani en kısa zamanda düzelecek. Orçun'la aramız mükemmel olacak. Benim karımın dileği mutlaka yerine gelecek. Bunun için ne gerekirse yapmaya hazırım ben. Şşş.
Zero Bey, Orçun'a yanlış olmasın ona göre.
Ya saçmalama Hüseyin, niye yanlış olsun ya? Öyle bir şey olur mu hiç? Orçun benim canım. Bakın ne diyeceğim çocuklar. Siz şimdi bunları alın tekrar. Aldığınız yere geriye gömün, tamam mı? Ama bak sakın e, açıp bunları okumak falan yok ha. Sakın, çok ayıp bir şey. Çok ayıp söyleyeyim, çok ayıp bir şey. Sakın, sakın şey yapmayın bunları. Tamam mı? Hepsini alın götürün olduğu yere gömün. Hadi kalk, kalk gidelim Haluk. Haluk, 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 hadi, Haluk, Haluk, hadi. Hadi teşekkür ederim Hüseyin. Şükrü sağ ol. Hadi, hadi Haluk. Haluk. Hadi abi.
Meltem,
Hı.
ne diyorum biliyor musun?
Hı.
Biz bu Duygu'yla Berke'yi bir an önce evlendirelim. Yazı falan beklemeyelim.
O niye?
Ya dünyanın bin türlü hali var. Yani ne olacağı belli mi? Hazır sağken böyle bir an önce halledelim, bitsin gitsin.
Ay ne biçim konuşuyorsun sanki hemen ölecek gibi.
Ne zaman peki?
Ne ne zaman?
Ne zaman öleceğim?
Ay ne bileyim canım ben, müneccim miyim?
Moralim bozulmasın diye söylemiyor bana. Saklıyor. Şş Meltem. Şş.
Ay efendim Haluk.
Bak diyorum ki aslında bir kız bulup havucu da hemen evlendirmek lazım. Yani ben bu dünyadan böyle göçüp gitmeden ikisinin de mürüvvetini görmek istiyorum.
Merak etme görürsün.
Ana, demek ki daha vaktim var.
Ya sen gece gece niye böyle kötü şeyler düşünüyorsun? Aa, hadi uyu, iyi geceler.
Canım böyle şeyler belli olmaz. Bu iş yaşa başa bakmıyor ki. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne bileyim böyle kazalar, doğal afetler, hastalıklar. Yarın sağ çıkacağız diye kontratımız yok ki. Ha? Değil mi? Ha? Alo? Şşş. Oo.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.